Ben başlatmayacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Efe, Efe'nin de kanalı var. O da video çekiyor. Ben de video çekiyorum.
Yanımda Polat var. Polat'la oynuyoruz.
Abi ben kötü sözümü açtım herhalde. Bu arada adamlar beş x yapmışlar. İşimiz bitti Efe.
Arkadaşlar benim video çektiğimde donuyor birazcık.
Benim tablet do-, de-, donuyor. İnşallah sizde donmuyordu.
Şaka şimdi de gözükmüyor.
Bu arada Efe'nin kanalı var. Ben Efe'nin kanalını bulamadım.
Ben Polat'ınkini buldum ama o benimkini bulamadı.
Benim, benim kanalımı bulmak kolay. Polat alt çizgi Polat yazarak buluyorsun.
Yine benimkini bulunmuyor. Ama bitti.
Şu anda en önde ben varım.
Yo.
Kim var?
Bak. Kız var.
Laz mı var?
Kız kız.
<laughs> Doğru.
Kız.
Lazeli sandım ben.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Lazeli'yi bilenler vardır.
Lazeli kız mı?
Lazeli'yi bilenler vardır Brawl Stars'tan.
Lazeli kız mı? Senin önüne geçti be.
<laughs> Farkındayım.
Şimdi sen benim önüme.
Sen hile mi kullandın abi?
Yo.
Aa, sen benim arkamdasın, yalancıya bak. Bak şimdi hemen aa yanıma gelmişsin. Aa, ben düştüm ya.
Ben de düşünmüyorum. Lazali lazali.
Arkadaşlar burada Evoni'yi de bilenler vardı. O da Melody. Lan beni bekle. Direkt şöyle atlayarak geçsek.
Yok. Aa düştüm ben.
Yok.
Düştüm ben.
Düştüm, etmiyorsun yardım da. Sanki hep sen vardın da. Tüm acılarım giz.
Yarın da video gelir.
Ben bu şarkıyı söylemeyeyim. Çünkü şamarı patlattırdım.
Aa! Yarın yanımda Polat yok.
Evet.
Çünkü gidiyoruz biz kendi evimize.
Onu söylemene gerek yoktu.
Artık anneannemlerdeyiz.
Abi herkes bana istek gönderiyor. Bu seferlik kabul ediyorum ha.
Ah! Bak niye hep turuncu ölüyorum ben ya?
Benim lazerler neden yeşil?
Polat sen de mi öldün turuncuda?
Bu turuncu gibi sarı olan çok zor.
En sondaki turuncu.
Turuncu gibi sarı bu çok zor arkadaşlar.
En sondaki diyorum işte.
Bence bak bir şey diyeyim mi? Bu video bence bak on beş dakika olsun, kapatalım.
Hı. Ben bir kere on dakika yapmıştım.
Tamam mı?
Sonra kapattım.
Benim en uzun videom bir saatlik karışık şarkılar video değil.
Ben burası
En uzun ben de söyleyeyim mi? Benim ikinci yeni numaralı videom. İsmi hem Roblox hem de Brawl Stars oynadım.
oğlum üç x ne ara yaptılar?
Oha! Çünkü bir tanesi hani süreyi uzattı ya, ondan dolayı daha kolay bitirdiler. O ben de yaparım ki dört x.
Yok.
İstiyorsan sana bekleyeyim ama.
Yok.
Bak. O diyeceğim şeyin rengini gösterirseniz vallahi diyorum o lafı söyleyeceğim.
Ben pembe de giyeyim.
Ben sarıdayım.
Pembe. Pembe. Pembe.
Burası ko- Allah sizi ne yapmasın. Burası kolay derken gittim.
Sen turuncuda mısın lan?
Sen bak, ben en öndeki turuncudayım.
Ben de.
Sen daha yeni geldin.
Sen önünde bir tane adam öldü darim değil mi?
Evet. <laughs>
Ben şimdi tam arkandayım.
Ben bunu dört x yapacağım, sen de beş x yapacaksın.
Hı hı.
Acaba başka kişiler bu... Bak acaba buradakiler yetişebilecek mi? Biz beş x yapınca.
Allah! En sona düştüm.
O zaman ben dört x yapıyorum. Yetişebilirsin ya, bir dakika bak. Ben de bari dans edeyim yani arkadaşlar. Boş boşuna gelmedik buraya.
Aa, yine düştüm.
Benim şarj kaç? Uy. Efe bence on beş dakika olduğunda videoyu bitirelim çünkü şarj, benim şarjım on üç.
İyi tamam. Ben yetişemeyeceğim ya.
Bence yetişebilirsin. Ha, yetişemeyebilirsin.
Hmm.
Abi nasıl oradan düşebiliyorsun ya?
Ki bak yetişemedim.
Ama sen değilmişsin. Aa evet, yetişemedin. Hey borç versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
En önde ben varım.
Farkındayım. Arkadaşlar bu arada telefondan da videoyu çekiyorum. Çünkü telefondan uzun videolar çekiliyor. Benim tabletten video çekilme olmadığı için ekran kaydında süre var. Ekran kaydı yaparak YouTube'a yayınlıyorum ben ya.
Allah!
Cihaz sesi ve mikrofon diyorum.
Bir, bir tane kadınla yarış yapıyorlar. Ha.
Ben, ben, ben de seninle yarış yapıyorum.
Yo, benim yanımda bir tane kadın var.
Benim bir tane kolumda bir tane kız var.
Hey.
Ben de atladım. Nice.
Ya.
Nice. Nice, nice, nice.
Düştü düştü düştü.
Ben de düştüm ya. Nice, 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 nice. Oğlum ne bölünmüş ekranı? Ne bölünmüş ekranı?
Arkadaşlar benim telefon olduğundan birazcık izleyemezsiniz.
Yo normal normal izleniyor da. Ben telefondan video çektim mi full izleniyor bu arada arkadaşlar. Ya abi herkes beni bir davete gönderiyor ha. Bir gün bakıyorum birisi beni Dors'a davet ediyor. Bir gün bakıyorum beni Brookhaven'a davet ediyorsunuz. Bugün de beni parkura davet ettiler. Delireceğim abi.
Sen davet edenliği çıkar.
İstiyorsanız beni, istiyorsanız beni Bebi'ye davet edin, tam olacak.
Beri oynuyorlardı.
Efekt yapamıyorum işte. Efekt yapabilsem. Efekt yaptım ama en komik video olur. Yapmak istemiyorum ama.
Hmm.
Bu arada arkadaşlar benim o Brawl Stars adlı videoyu izleyin.
Abi benim...
O çok komik. Vallahi diyorum çok komik.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şey, e, bir şey o bir dokunduğunda şey aslında bir iki olması lazım. Hemen iki iki oluyor.
İşte onun yapımcısı öyle yapmış. Ama diğerleri gelince bir bir devam ediyor değil mi?
Evet.
Oyun çok saçma arkadaşlar işte. Orada oyunun yapımcısı bir hata yapmış.
Hepsi iki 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 olsa tamam. İlk başta iki iki sonra birer birer gidiyor.
Efe bu arada sende dakika kaç?
Dört, hayır altı dakika.
Tam o zaman bende de altı dakikadır. Ben öyle kamerayı yukarıya çevirmek istemiyorum.
Abi benim ensem kaşında düştüm.
<laughs> Ben düşmedim. Oha ne yüksek yaptınız.
Ben yap izledim ki Ahmetcan günde video attı bana. İzledim bile. Ha.
Sen beni bildirimlerimi açtığın için ben de video attığımda sana hemen mesaj gelecek. Hadi ben dört x yaptım. Efe sen yetişirsin ya.
Sen abi daha mavi değil.
Ben de mavi zaten sonuncusu.
Hayır. Öbür mavi.
Ne bu mavi? Ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
beş x yapamayacağım. altı x de yapamayacağım.
Ama bak beş x'te kalıyor ama altı x ile gidiyor yani.
Hadi Polat dans edelim.
Evet dans edelim hadi, benim yaptığım dansın aynısını yap. Lan.
Ben başka yapacağım. Envanter diyor ya. Bu ne, ben yapmayacağım.
<laughs> Bu ne oğlum? Ninja gibi duruyorum kanka.
Badem. Hadi gidiyorum Polat.
Oğlum bu hangi dansıyım?
Baba.
Önümde ben varım.
Yo, bir tane kadın var.
Benim tablette ama heh, benim kanalımda bir tane kız var. Ben ikinciyim.
Aa! Oğlum ne oldu lan bana?
Bilmiyorum kanka, hastaneye git göz.
Polat bu video göstereceğim bir şey oldu bana.
Allah rahmet eylesin ben. Sen bunu deyince ben gittim. Ya benim blazerler neden yeşil kanka? Ha ayarlardan ben kırmızı yapmışım ama yeşil diyor. E, Lavın özel rengi açık ama kapalı mı yapayım?
Ne alaka?
Kapalı. Hocam ben şu yeşili görmek istemiyorum. Lütfen.
Abi şey, niye lazerler yeşil?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Lav rengini değiştiriyor, bir şey yaramıyor.
Aa! Sana bakarken ölüyordum ben, öbür mavideyim. <laughs>
Görüyoruz zaten yukarıdan.
Göremiyorum ben seni. Aa düştüm ha.
Abi ben az önce buradan nasıl söylüyordum?
Etmiyorsun yardımda.
Abi şunu söylemesin artık.
Tamam.
Açacağım zaten birazdan.
Nereden açacağım?
Bilgisayardan açacağım.
Bilgisayar açıldı mı?
Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. O bizim söylediğimiz şarkıyı kimin söylediğini merak edenler varsa Mustafa Ceceli.
Medcezir.
Lan Mustafa Ceceli düştüm diyoruz.
Medcezir, Medcezir.
Ha, bizim en çok sevdiğimiz şarkıyı demiyorum ama bizim söylediğimiz şarkıyı diyorum.
Ha. Onu Mustafa Ceceli.
Onun ismi, evet, onu Mustafa Ceceli söylüyor. İsmi de Bedel.
Bedel düştüm, bedel bedel.
Öyle değil, öyle değil la.
<laughs> Bedel.
Böyle yine yangınlar yine ben. Yine kalsam bu binadan. Yine sarsan kollarına. Başkasını dilemem. Yine dursan söylemeden.
Ben parmağımı parmağımı oynatıyorum ama nasıl oynatıyorum?
Bir düşün bir sen bir bedel. Yarına kalma yanıma kal. Ben ödeyim bir bedel böyle.
Ben parmağımı oynatıyorum ama nasıl oynatıyorum?
Ben burayı tek parmakla geçiyorum ha.
Parmağımı ben
Ben burayı tek parmakla ge- Kim suya? Niye hiçbir kimse su almıyor? Ben alıyorum.
ben parmağımı oynatıyorum ama nasıl oynattığımı bilmiyorum.
No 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 düşme. Bu arada dört dakikamız var iki x'le.
Polat ben en son oradayım ha. En sondayım ben.
Ben de oraya geleceğim birazdan.
Ben üç x yapayım mı?
İstiyorsan yap, istemiyorsan yap.
Neredesin ki oğlum sen?
Ben daha kahverengi gibi bir yerdeyim.
Aa! on saniye kaldığında yaparım.
Oğlum bu yeşil olduğu için çok parlak ya.
Polat yapıyorum.
İstiyorsan yap, istemiyorsan yapma, yaptı.
Yapmadım.
Allah'ım o zaman nasıl üç x?
Şimdi yap. Ay oğlum üşüdüm lan.
Ben de üşüdüm. Bu klimayı kim kapat? Birisi kapatabilir mi? Tabii arkadaşlar siz klimanın sesini duyabiliyor musunuz, duymuyor musunuz bilmiyorum da. Biz üşüyoruz.
Ses çıkartıyor. Ses çıkartıyor.
Evet. Aa, ben de altı x hız altı x olacak ama yukarıda beş x alacak.
Niye ki oğlum?
Evet, altı x hızıyla gidiyor ama beş x de kalıyor. Şöyle ben ben de <laughs> ben de bay dans edelim ya.
Polat ben geriye gidiyor. Ben düştüm ama.
Boş boşuna mı geldik? Hey boş versene boş.
Oğlum kırk beş saniye kaldı zaten.
Olmaz Michael, <laughs> bende de yok.
Neyini dans ediyor?
Ağır eşek kar şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek.
Polat senin beynin yok.
Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim?
Senin beynin yok.
Evet.
Oyunda.
Ne alaka? Oğlum bu Elif yazan kişi kim?
Elif.
Ben onunla arkadaşım. Vallahi diyorum ben onun ismini Elif yap Elif yapmaktan değiştireceğim.
Au! Mari, Mari. Mari senin arkanda Polat. Mari.
Ne diyorsun abi?
Mari senin arkanda.
Lan Mari kim Allah aşkına için?
<laughs> Arkana bakıyoruz.
Ya sensin ya. Vallahi bari videonun başında şöyle şeyler deme.
<laughs> Mari var.
Bu arada kaç dakika sende?
on iki dakika.
Ben birazdan videoyu bitirelim.
E biz ters gidiyoruz, bu ne?
<laughs> Efe birkaç dakika sonra videoyu bitirelim mi?
<laughs>
on beş dakikada bitireceğiz dedik ya.
Tamam.
Ben de bitireceğim bak. Gel bak.
Aa!
Sen bitir, ben öyle bitireceğim.
Mari.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Plus yine arkamda Mari var.
Farkındayız da burası çok parlak.
Evet. Çok parlak. Bir de tabletten oynuyor ya. Oynuyor ya sen.
Tabletten oynarsa. Neyse ben ama bu parlaklığa alıştım. Zaten bu parlaklık yere ben geçtim.
Ben daha yeni geldim parlak.
Allah'ım. Sana parlaklığa yere ta yeni mi geldin?
He, ta evet.
Oo, ben oraya geçeli bin saat oldu.
Polat on iki dakika on üç dakika oldu.
O zaman son videoyu iki dakika sonra bitirelim. iki dakika olduktan sonra.
Daha yeni on üç dakika oldu.
İşte iki dakika sonra bitireceğiz.
Aa, düştüm ya. Nasıl düştüm ben ya?
iki dakika sonra video bitiyor, on beş dakikada bitireceğiz dedik.
Bugün şarjımı getirdim.
Biz zaten Efeler bizim eve misafirliğe geldi. Anam benim şarjım dört. Efe ben yatak odasına geçiyorum, sen de gel.
Gelirim birazdan.
Gelirim birazdan mı? Arkadaşlar tableti şarja taktım. Ama Efe gelmiyor. Efe bak, tüm takipçilerim seni bekliyor.
Geleceğim.
Zaten senin abonen yok. Gel artık. Bu arada arkadaşlar gerçekten Efe'nin abonesi yok. Efe'nin kanalına gidip abone olup like atın.
Daha dün attım, dün dün.
Ne?
Daha dün attım. Niye olsun dedi.
<gasps> Benim ilk videomda otuz beş abone gelmişti. İlk videomu attığımda otuz beş abone gelmişti bana, hayırdır?
Bana gelmedi.
Efe sen gelir misin?
Geleceğim.
Zaten bekleyeceğim, hadi gel.
Oğlum bu video bu tur bitsin öyle.
Arkadaşlar inşallah size Efe'nin sesi geliyordur.
Arkadaşlar ben geçemeyeceğim.
Efe bağırarak konuş.
Ya bağırarak konuşayım.
Ee, takipçilerime sesler gelsin. Efe bak gel, zaten bu el bitti.
Geldim hadi geldim geldim. on dört dakika oldu ha.
Tamam ben. Hadi on altı dakika bitirelim.
on altı.
Tamam iki dakika. Size bir dakika cevap verdik.
Oğlum burası yatak odası ama ama.
E ben benimki ben ama benim şarjım var. Ben ne yapalım? Benim şarjım bitiyordu. O zaman video kendi kendine kap yayınlanırdı.
O yüzden zaten yatak odasındayız. Sen ayakta mı oynayacaksın? Yatağa otursan. What? What the fuck?
Oğlum niye küfür ediyorsun lan?
Pardon.
Arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar. Pardon, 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 pardon.
Siz Polat'a bakmayın. Siz ama böyle şeyler söylemeyin.
Ben yanlışlıkla söyledim.
Polat gibi.
Ben yanlışlıkla söyledim. Ben küfür ettiğimde bence sen ses duydun mu?
Siz Polat'a bakmayın.
Ben küfür ettiğimde şöyle, sen küfürsüz bir şey söyle. Polat küfür etti gibi bir şey söyle. Küfürü duydun mu? Tamam, ilk videomda küfürü duydurmuş olabiliriz ama. Abi.
Sen de ilk videomu çektim ya.
Bu şu anda Efe'nin üçüncü videosu, benim bu dokuzuncu videom.
Benim bir tane shorts, bir tane bir P U B G girdim.
Benim zaten iki tane shortsum var.
Sonra Roblox'a girdim. Roblox'tan sonra bitirdim.
Roblox ve P U B G videosu.
Hı hı. Bir tanesi shorts, onu izlemeyi unutmayın. Çok güzel yaptım.
Evet.
Bazıları izlemiş ama beğeni atmamış.
Evet, dört kişi izlemiş ama beğeni atmamış. Senin Roblox ve P U B G videonu bir iki kişi izlemiş ama abone olup beğenmemiş.
Hı hı.
Bu arada videonun kaçıncı dakikasındayız bakalım.
on altı.
Tamam. on altı dakika otuz saniye olsun, bitirelim.
Dur oğlum, bu tur bittikten sonra kapatalım.
Tamam, bu tur bittikten sonra kapat.
Tamam.
Ben bence kötü sözümü açtım. Bir tane laf söylerken düştüm.
Ha düştüm lan, ben de düştüm. Yeşil değil, kapalı yeşil. Bu kapalı yeşil miydi baba?
Ot- Bu el bitsin, videoyu kapatıyoruz yani. Çok uzun çeksek benim zaten bir videom bir saat, bir videom da bir saat, bir videom da iki saat. Onu siz çok zor izlersiniz, canınız sıkılır.
Ben bir saat çektim.
Ama ben de o öyle uzun çekmeyi sevebiliyorum biraz.
Ben bir kere on dakika
Hem o videoda Brawl Stars'taydık. Bir, bir, hem Brawl Stars hem Roblox. Bir saat Roblox, bir saat Brawl Stars'taydık. Bir saat ilk olarak Brawl Stars'taydık bir saat. Sonra bir saat Roblox'taydık.
ben bir kere bir kere P U B G oynadım, sonra Roblox'a geçtim. Roblox, Roblox'ta da on dakika, on dakika olduğunda
Ama seninki on dakika oldu. Benimki iki saat sürdü. Benimki hem çok o videoyu.
ben bitirdiğim
Tamam, ben de bitireceğim. Dur bekle.
dört kişi yaptım ben.
Bu el bittiğinde videoyu kapatıyorduk.
Sen de gel kapatacağız.
Tamam.
Ay.
Beraber kapatacağız. Beraber bay bay diyeceğiz. Tamam, ben bir iki üç dediğimde beraber bir video video bay bay diyelim.
Elif mi? Ne Elif oğlum?
Elif ne alakalı? Bu el... Hatta bak şimdi kapatalım. Çünkü bizim burada canımız sıkılabilir. Tamam. üç, iki, bir.
Arkadaşlar.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay. Yarın video çekeceğiz.
Bay bay.
Unutmayın. Bay.
Bay bay.
Tamam. Allah.
Kapan.